Birinci Sürdürülebilirlik Bilgi Buluşması'na hoş geldiniz. Ben Sinem Uğurgün, Sanark BUSADER Başkanı olarak açılış sunumunda sizlere eşlik etmekten mutluluk duyacağım. Değerli konuklarımız, değerli mens- basın mensuplarımız, bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ve açılış konuşmasını yapmak üzere Federasyon Başkanımız Zerrin Özgüle'yi buraya davet etmek istiyorum.
Evet, çok önemli bir konuya temas ediyoruz. BUSADER ailesi olarak iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yılları iki yıllık programında sürdürülebilirlik konusunu gündeme getirdik. Çünkü bu çağımızın konusu. Dünyamızın kaynakları hunharca, e, kullanılıyor ve biz buna artık bir dur demek zorunda hissediyoruz. Evet, sanayi sektörümüz bu konuda, e, başı, e, çekti ve sanayileşmede, e, yeşil dönüşüme daha önceden önem vermeye başladı. Atıkları kontrol altına almaya başladı. Ama toplum olarak biz çok daha gerideyiz ve yapmamız gereken çok fazla işler var. Ha, biz S T K olarak ne yapabiliriz? S T K anlamında yapacağımız gerçekten çok iş var. En azından farkındalık yaratabiliriz. Ee, gençlerimize, öğrencilerimize, ailelerine eğitim, e, olanakları sağlayabiliriz. Billboardlarla insanlara, e, uyarılı ve farkındalıklı çalışmalar hazırlayabiliriz. Yapmak istediğimiz pek çok proje var. İnşallah iki yıl boyunca da bunlar hayata geçirilecek. Ve, e, bu, e, programın hazırlanmasında, e, özellikle, e, BUSADER Federasyonu Yönetim Kurulu'ma, başkanlarıma, sevgili, e, Kent Konseyi Başkanım ve benim saymanım, e, Fatma Çile, sekreterim Melek Üye, emekleri için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki, e, en büyük teşekkürü de, e, konuşmacı konuklarım kendi aramızda, e, İlkay Hanım, Nalan Hanım üyelerimizden ve hocalarımız var üniversiteden. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymet verdiniz, geldiniz. E, ve bu TÜSİAD aileme de çok teşekkür etmek istiyorum bir TÜSİAD'lı olarak. E, bu salonu gerçekten o çok ekonomik değerlerle tahsis ettiler ve bu önemli etkinliği de birlikte <laughs>
iki bin yirmi dört fiyatlarıyla başkanım.
önemli, çok teşekkür ediyoruz. Biz bundan sonra her ay buradayız. Erol Bey, başkana iletebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, çok fazla vaktinizi almadan, çünkü konuşmacı konuklarımızın, e, vakitlerini çalmak istemiyorum. E, bizlerin, e, sana, e, şeyden bahsetmek istiyorum. E, örnekleme olsun diye bir takım programlarımızdan ve yapmak istediğimiz projelerimizden bahsetmek istiyorum.
Öncelikle bir orman yapmak istiyoruz. Bu ormanı en kısa zamanda hayata geçireceğiz ve e, BUSADER Ormanı olacak ismi. E, yeşile e, ve çevreye duyarlılığımızı sembolize edecek. Örnek olacağız inşallah diğer S T K'lara da. Ayrıca e, eğitim amaçlı Gürsu Belediyesi ile Avrupa Birliği projelerine başvurduk. Bu Avrupa Birliği projelerinden sonuç alırsak pek çok öğrenciye, binlerce, on binlerce öğrenciye ulaşacağız ve bu çevreyle ilgili duyarlılığı burada geliştirmeye çalışacağız, onları eğitmeye çalışacağız aileleriyle birlikte. Eko dostu promosyon ürünler ki bir tanesi burada zeytin çekirdeğinden termosumuz var. Bursa BUSADER bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptı ve satışları da gayet güzel gidiyor. Bu tip e, promosyon ürünleriyle e, çevreye duyarlı ürünler kullanımını teşvik etmiş oluyoruz. Bu da çok önemli bizler için. Deniz temizliği, gene Mudanya'da müsilaj tehlikesi başladı Kurşunlu'da, Mudanya'da sanıyorum. Bu da çok büyük bir tehlike getiriyor. Bununla ilgili belki hani bir görüntü vereceğiz ama ciddi ciddi bir Mudanya sahillerini temizleme kampanyasıyla bir gün orada örnek olmaya çalışacağız. Bu da projelerimizden bir tanesi. Tüm ürünlerimizin geri dönüşüme uygun ürünlerin workshoplarını yaparak yine çevremizdeki arkadaşlarımızla, üyelerimizle, dostlarımızla farkındalığı yaratacağız. Örneğin yumurtaların konduğu kaplar var, rulo havluların, kağıtların konduğu, atıldığı mukavva parçalar var. Bunlardan geri dönüştürülen ürünler yapacağız. Ayrıca pek çok elimizde kalmış kumaşlar ve atık kıyafetlerden yeniden kıyafetler üreterek e, defile yapmayı planlıyoruz ki bu da iki bin yirmi altının sonunu bulacak gibi görünüyor ama sonunu değil pardon, e, dönem sonunu Haziran'a kadar bitecek gibi görünüyor. Bu konuda da Veteran BUSADER'le Bursa BUSADER e, önemli bir çalışmaya ortak olarak devam ediyorlar. Evet, e, ayrıca Mudanya Belediyesi ile Geri Dönüşüm Sokağı e, projesine e, girdik. Bu projede de geri dönüşüme uygun yaptığımız bütün ürünleri sergilediğimiz, satışını yaptığımız ve e, Mudanya halkına da farkındalık kattığımız. Bunlar geliştikçe eksi iki derecede montlarını giymiş herkes bisiklete biniyordu. Ee, yani araç trafiği diye bir şey yoktu. Her şey çok rahattı. Ben Bademli'de oturuyorum. Balat'tan geçerek iş yerime girmek zorundayım. Ben sabah ve akşam trafiğinden çıkamıyorum. Neden? Herkes bir kadın ya da bir baba oğlunu ya da çocuğunu okula götürüyor, getiriyor. Korkunç bir trafik, korkunç bir maliyet, korkunç bir hava kirliliği. Buna ne gerek var? Servis denen şeyler var. Niye on kişinin on tane arabanın işgal ettiği bir şeyi servisle çözemiyoruz? Niye bu mantıkla değiliz?